Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok zor bir durumla karşı karşıyayım. Bugün Yeşim'i kaybettik arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Durun size göstereyim. Da böyle yatıyordu. Yani bana söylediler annem ve babam. Ben de gördüm. Arkadaşlar birkaç dakika falan oldu. Yeşim böyle olmuş. Ölmüş arkadaşlar. Birazdan mezarını yapacağız ama mezarını yapmadan önce bunu götüreceğiz ve limonu satacağız ve Yeşim gibi yeni bir tane daha kuş alacağız. Ben size yarın gösterebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Yeşim'in durumu için de arkadaşlar yorumlara çıksa geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.